Herkese merhaba. Google ile yapay zeka sohbetlerinin bu bölümünün konuğu Erim Şişman. Erim sanatçı, yazar ve sinemacı. Ee, aslına bakarsak tüm sanat branşlarında e, eserler ortaya koymuş e, değerli bir e, yetenek.
Hı hı.
E, bugün de aslında özellikle yapay zeka alanında son dönemde ses getiren işler ortaya koydu. Onlarla ilgili sohbet edeceğiz.
Hı hı.
Yapay zeka ve yaratıcılık e, kesişiminde konuşacağız.
Okey.
Buraya geçmeden önce Erim şunu sormak istiyorum. Yolun yapay zeka ile nasıl kesişti? Aslında çok geleneksel e, alanlarda eserler ortaya koyduğun, eğitimler aldın.
Hı hı.
E, nasıl buluştunuz? Nerede kesişti yollar?
Aslında şöyle başladı. Ben küçükken bu Microsoft'un e, Movie Maker'ı vardı. Orada kendi kendime böyle filmlerden kareleri alıp alıp arka arkaya koyup alta müzik koyup falan e, eğleniyordum. Yani oyun şeyim oydu. Oyunlarımdan bir tanesi oydu. Sonra zaman içinde de hep böyle korku, böyle Lovecraftian şeyler, e, hep böyle sci-fi falan onların üzerine gittiğim için bilim kurgunu falan hep yapmak istediğim işler de öyleydi. E, fakat o bütçeler hem astronomik hem e, daha hiçbir film yapmamış bir yönetmen. E, bu tarz filmler çok satılmıyor, izleyicisi çok yok. Doğal olarak hiçbir yapımcı yanaşmıyordu. Ben de hak veriyorum hala bugün de. O zaman da hak veriyordum. E, bunları kitap olarak çıkartıyordum ben. O hayal dünyamı, kafamda yarattığım dünyayı, karakteri ve onların yolculuğunu e, kitaplarla anlatmaya başladım. E, romanla başladım. Fakat hep içimde şey vardı yani, ya bunları bir şekilde filme dönüştürsem, hep o hayal vardı içimde. Sonra e, belki dedim C G I ile bunu aşabiliriz. Sonra bir C G I şirket kurdum Rusya'da. Güzel de bir ekip topladım. Ve ilk filmimi onunla yaptım. Ve e, tabii ki yüzde yüz hayal ettiğim şey çıkmadı. E, ama büyük ölçüde istediğim yere getirdim. Sonra bu e, Will Smith'in videodan sonra dedim, yani ilk spagetti videosundan sonra dedim ki eğer böyle bir şey olursa yırttık dedim yani.
İlk spagetti videosu.
Çünkü e, hep benim çevremdeki arkadaşlarımla da hep e, işte F R P oynuyoruz, bir şey yapıyoruz falan. Hep keşke bunlar film olsa, biri yapsa ve kimse yapmıyor. Çünkü e, şimdi korku janrası biraz böyle artmaya başladı. Dikkat çekmeye başladı ama duraksadığı bir dönemde o zamanlar. Sonra ben yapay zekaya yöneldim tamamen. Çünkü zaten aslında e, belli şeylerde, belli programlarda işte tracking yaparken e, işte Nuke'da falan aslında dolaylı yoldan bir yapay zeka altyapısını kullanıyorduk. Ama görsel üretme, video üretme kısmı böyle hayal bile edemeyeceğimiz bir şeydi. Sonra e, ben ciddi ciddi bunun üzerine çalışmaya başladım. Sonra Laplace diye bir film yaptım.
Orada da artık video üretme tool'ları e, kendi göstermeye başlamıştı ama tabii halüsinasyon görüyorduk tamamen. E, ona göre yazdım ben de senaryoyu ve oraya entegre ettim. Sonra bu New York'taki ilk A I, International A I Film Festival'e yolladım. Orada da birincilik alınca tamam dedim artık hani buradan devam edeyim ve oraya katılan e, diğer yönetmenlerle ve sanatçılarla bir community gibi e, bir şey kurduk. Grup kurduk ve oradan sürekli bir yenilik olduğu zaman birbirimizle paylaşıyoruz, ediyoruz falan. E, ve kolektif bir heyecan yarattı bu bizde. Sonra bugün artık günümüze geldiğimiz yerde mesela ben e, bundan yedi ay önce bir film çektim. E, kurgusunu da böyle altı ay önce falan bitirdim. Film bittikten bir, bir ay, bir buçuk ay sonra kurgusu bitti. Fakat bekledim. Dedim ki A I biraz daha gelişecek ve belli sahneler vardı. Yani yapılması mümkün olmayan. Çünkü İstanbul'da çektim ama New York'ta geçiyor hikaye ve oradaki arabayı New York'ta gitsin istiyorum. O gettolarını görmek istiyorum falan. Ee, bekleyeceğim dedim. Herkesle konuştum işte yapımcıyla konuştum, oyuncularla konuştum falan. Ee, tabii biraz böyle e, şey gibi, komplo teorisine inanmış bir deli gibi biraz yaklaşıldı bana orada. Ee, ama sağ olsunlar güvendiler ve bekledik ve gerçekten e, bu hafta tüm oradaki hayal ettiğim görüntülerin hepsini böyle tam hayal ettiğim açıyla, dokuyla, her şeyle oluşturabildim. Ee, bir dikey dizi yaptık biz. Bu dikey dizide ilk bölümün son sahnesinde bir e, intihar anı var. Şimdi orada ben makyaja girsem bu sefer kan gereksiz pahalı bir şey. Ee, yapay olduğu zaman yani böyle çok yapay e, kana gittiği zaman, kalitesiz bir kana gittiği zaman e, çok kötü gözüküyor. Hiç olmasa daha iyi. E, C G I ile yapsan böyle çok büyük prodüksiyonlarda bile kötü gözüken bir şey, belli, belli olan bir şey. Onu ben A I ile yaptım. Yapımcılar böyle şaşırdı, abi nasıl böyle bir şey oldu falan. Bir de kendin ürettiğin zaman hep bir şey korkusu var. Ya acaba anlayacaklar mı? Ee, acaba onlara da güzel gelecek mi falan. Çünkü elli tane örneğini yaptığın için en kötüsünden en iyisine kadar görüyorsun ve artık gözün kör oluyor. Ne iyi ne kötü anlayamamaya başlıyorsun. O tepkiyi de görünce inanılmaz heyecanlandım ve senaryodan çıkardığım bir sahne vardı. İşte olayın haber kanallarına e, çıktığı bir e, sekans vardı. Ya dedim ki ben bu bölümü full A I ile yapayım dedim. O zaman Veo, Veo değil mi?
Veo. Sonra iki, ikincisinde ses yok hala.
Ses yok, sesin ilk geldi.
Geliştirmiş mi geldi? Üçten sonra.
Ha üç değil mi? Ha.
Üç, evet.
Veo üçün ilk çıktığı zamanlar ben böyle deli gibi heyecanlı ona bakıyorum falan. Ya dedim ki ben bir bölümü full şey yapayım. A I yapayım. O sırada Öner şeyleri çıkarmıştı. Sokak röportajları falan filan başlamıştı zaten.
Evet.
Onun şeyini de örnek gösterdim. Bak yapılmışı var falan. Allah Allah bir deneyelim falan dediler. Ve e, o da ayrı bir e, heyecan katıyor. Ve bir bölümü de öyle yaptım. Sonra Ee, tabii ki adım adım bir yere doğru geliyor bu. Yani aslında hayatım boyunca ben gizli gizli işte ta o Movie Maker'dan kendi kendime çocukken oynadığım yerden başlaya başlaya bir şekilde buraya hazırlık yapmışım gibi hissediyorum. Çünkü film yapamadığım için e, şimdi edebiyatı da çok seviyorum. Yani bir şeyi anlatmayı, sözlerle bir dünya yaratmak, o kelimelerle bir duyguyu, aa ben bunu hissediyordum ama dile getirememiştim, insan dediği şeyleri e, aktarmak falan. Ve tüm bunların hepsini topladığım zaman edebiyatla betimlemeyi ve prompt yazmada bana inanılmaz bir katkı sağladı. Çünkü mesela en çok Veo'da benim fark ettiğim hüzün, hüznün çok fazla türü var Veo'da. Geri kalan, yani hepsini kullanıyorum modellerde. Mesela çaresizlikten üzüldü dediğim zaman Veo onu bana aktarabiliyor. Öfke, öfkeye bağlı bir üzüntü. Öfkesini içinden atamadığı bir üzüntü dediğim zaman o duyguyu aktarabiliyor. Ve artık böyle emotion'lar çalışmaya başladım. Daha çok ok- ok- kitap okumaya başladım ve daha çok kelime bakıyorum. Aa, bu güzel bir betimleme. Ve bunu bazı yerlerde tabii çok abartı olursa anlayamayabiliyor. Ama ileride anlayacak ve hala ileriye yatırım yaparak aslında çalışıyorum. Yani edebiyat da gerekiyor. Ee, mesela bir ekip kurmaya çalışıyoruz. Ona çok dikkat ettim. Böyle çok iyi yönetmenler var, çok iyi sanatçılar var. Ama dil ve edebiyat okumuş insanlar A I'da çok hızlı ilerliyor. Çünkü o dille hayal etmeyi öğrendiği için adamlar direkt hayal ettiği şeyi dile aktarıp e, prompta dönüştürüp ortaya çıkartabiliyor. O yüzden de böyle geleceği de beni çok merak ettiriyor yani nasıl bir yere gidecek bu diye. E, çünkü şeyden çok farklı gerçekten. Geleneksel sinemadan çok farklı. Şimdi önce ne yapıyoruz biz? Ön prodüksiyon aş- aşaması. Senaryo yazıyoruz, mood boardlar çıkıyor, şu oluyor, bu oluyor. Çekime başlıyoruz. Ee, ve orada da bir şeyler değişiyor ister istemez. Sanat tam hayal ettiğin gibi olmayabiliyor. Ee, oyuncudan tam hayal ettiğin şeyi alamayabiliyorsun. Bazen bu sırada daha iyisi de çıkabiliyor. Daha kötüsü de çıkabiliyor. Ama gün sonunda benim baktığım yönetmenlerin de yani röportajlarından şeyinden anladım. Ön yapım aşamasındayken o senaryoyu yazarken hayal ettiğinin yüzde altmışını çıkartırsa okey, büyük başarı diyorlar. A I'da bunu yüzde yüz yapma şansımız var. Çünkü kar yağmasını beklemen gerekmiyor. Ee, oyuncunun o anki psikolojisi şeyinin dönüşümüne göre bir şeyleri dönüştürmen gerekmiyor ortamda. Ee, mesela eskiden biz bir şey çekeceğimiz zaman Türkiye'de, İstanbul'da çekmek zorundayım. Bana mekan sunuyorlar. Bunlardan hangisi? Bir mekan yaratamıyorsun. Şu anda ama mesela ben işte mimarlardan danışmanlık alıyorum. İşte brutalist bir yapı ama nasıl brutalist bir yapı? İşte duvarı illa beton olmak zorunda değil. Mermer de olabilir. Şu bu falan. Mekan da yaratabiliyorum artık.
E, kıyafet bir e, dolaptan seçmiyorum. Sonsuz seçenekler var. O yüzden e, sinemanın bence acayip bir yere dönüşeceğini, değişmeyecek bence, dönüşecek. Çok acayip bir yere gideceğine inanıyorum ben.
Ee, sen kendini nasıl geliştiriyorsun? Sen kendini daha iyi prompt yazmak üzerine mi geliştiriyorsun yoksa daha insan olmak üzerine mi geliştiriyorsun?
Hmm. Benim hayatımın yüzde yüzü bundan oluşuyor artık. Ee, şimdi çocuklar mesela, çocuklarla çok konuşmaya başladım. Çünkü hayal güçleri e, sınırsız. Hiç şey yok ve e, kurduğu cümleler bile, cümle yapısı bile böyle çok farklı bir e, vizyon katıyor.
Kalıpları yok değil mi? Daha böyle yaratıcı kalıplarla konuşabiliyor.
Hiç yok. Tamamen serbest. Yani tertemiz bırakılmış. Bence zaten bir çocuğa ne kadar az müdahale edersen, yani gökyüzünü yeşile boyuyor, hayır mavi demezsen, o çocuk o hayal gücünü korumaya devam ederse zaten onun da hayatının yüzde yüzü oraya. Ben çok şanslıydım o konuda. Yani öğretmenlerim, ailem, karşıma çıkan insanlar, hocalarım bunları yontmak yerine tamamen serbest bıraktı ve güzel bir yere götürdü. Tüm hayal ettiğim şey geçmişte e, ya şey de beni çok mutlu ediyor. Zamanında çok motivasyonunu kırıyorlar insanların. Özellikle benim. Çünkü diyorum ki böyle bir şey yapmak istiyorum. Y- yapamazsın. Ya basit bir şey yapayım, o da çok para. Yani ne yapsan önüne bir darbe koyuyor insanlar. Ee, kendi işin içine atıp sokup ya şimdi bu işin içinden nasıl çıkacağız diye düşünerek bir şeyleri başarabiliyorsun. Ve e, şu an çok yaygın kullanılan bir tabir var. Sanatın demokratikleşmesi diye. Bu A I üzerinden. Amerika'daki bir şeyin, yapımcının belki korku yapmak istiyor. Beni görmesi mümkün değildi eskiden. Ama şimdi bir vizyon katıyorum, bir hikaye anlatıyorum. Ee, kendi tarzımı ortaya koyabiliyorum. Çünkü A I gün sonunda e, öykücülerin hayal ettikleri dünyayı, karakteri ve öyküyü aktarmalarını sağlayan bir araç aslında. Tek başına bir şey değil. O yüzden önce bizim öykücü olmamız gerekiyor. Yani bunu böyle yüzde yüz emin olarak söyleyebiliyorum. Ve bizi besleyen şey ne? Beni mesela sokak besliyor. Sokaktaki insanların, e, daha çok görünmez insanların diyeyim. Çünkü artık hani daha çok böyle zenginler, e, işte par- klasik şeyler var.
Dizilerde gördüğümüz resmedilen, evet, klişe karakterler.
Ben biraz daha böyle görünmeyeni görmek istiyorum. Mesela e, Good Boy diye bir film yaptılar, yani bir korku filmi. Ana karakter köpek. Bir köpeğin gözünden bir korku filmi yarattılar. İnanılmaz kreatif ve e, ben şuna inanıyorum. Bazı insanlar için çok heyecan verici, bazıları için çok korkutucu olan kısım da bu. Bu sanatın demokratikleşmesiyle birlikte dil bariyeri de ortadan kalkıyor A I sayesinde. Artık İngilizce bilmeyen biri, bir yönetmen ya da bir oyuncu e, Türkçe yazıp İngilizce yapabiliyor. E, ben şu anda Fransızca yapabiliyorum falan. Ve e, creativity, o yaratıcılık bence dünya tarihinde görünmemiş. Yani böyle büyük büyük konuşuyorum ama gerçekten gittiğimiz yer bu bence. Daha önce örneği görünmemiş bir yere doğru gidiyor. Çünkü artık herkes hayal ettiği her şeyi yapabilecek. Mesela Jean-Pierre Jeunet, işte Fransız, o Amelie'yi falan yapan adam.
Adam inanılmaz şey, e, yaratıcı işler yapıyor. Ama bir yerden sonra adam piyasaya dönmek zorunda kaldı. Çünkü gerçekten bu en pahalı sektörlerden biri sinema. Sonu yok yani bunun. Ve şu an mesela ben bu yaptığım dizide milyon dolarlık efektleri, hatta belki milyon dolar versem bile yapamayacağım şeyleri e, evimde oturarak, mutfağımda kahve içerek yapabildim. Ve bu e, yaratıcılığa hiçbir şekilde ket vurulmamış bir şey. Çünkü bir şey yapıyorsun, ben bir proje getiriyorum. Yapımcı diyor ki baktığı zaman bunun kitlesi kim? Sponsor nereden alırım? Bunun satışı mümkün mü? Bir şeylere sansür vurmaya başlıyor. Hiçbir şey yoksa sen yazarken bütçeyi düşünerek, yapımcı bunu almaz diyerek, izleyiciyi düşünerek bir şeylere sansür vuruyordun. Şu an sansür vurmana gerek yok. Hayal ettiğin her şeyi yapıyorsun ve şeyi bir düşünün yani. Şu anda atıyorum bin tane yönetmenin döndürdüğü bir sektörü izliyoruz biz aslında çok uzun zamandır. Şu an artık milyonlarca kreatif şeyi, e, datayı karşımıza çıkaracak ve hep daha kreatif bir yere gitmemiz gerekecek. Yeni nesil bunlarla büyüyeceği için onlar bizim üstümüze bir şey koyacak. Ondan sonra gelen onun üstüne bir şey koyacak ve bu bana acayip heyecan veriyor açıkçası. O yüzden hani e, insana mı yatırım, prompta mı yatırım, aslında hep ikisi aynı yere ulaşıyor gün sonunda benim için.
İkisini de çok iyi yapan yaratıcılara ihtiyacımız olacak. İnsanı çok iyi anlatan.
Aynen yani çünkü insan da değişecek, dünya da değişmeye başlayacak bununla birlikte.
Evet.
Ve artık geleneksel hikayelerin ötesine geçiyoruz. Mesela artık bilim kurgu diye bir şey yok. Çok ilginç değil mi? Her filmi artık bilim kurgu değil. Çok normal bir şey oldu. Birkaç yıl önce onu gördüğümüzde hepimiz aa ne kadar mantıklı. Black Mirror artık şey değil neredeyse, bilim kurgu değil. Artık bilim kurgunun içinde yaşıyoruz ve bugünün bilim kurgusu ne olacak acaba? Çok başka bir yere gidiyor. Mesela Quantum Fiction diye bir subgenre şey çıktı korkuda.
Yeni kategori. Evet.
Benim ilk yaptığım film Quantum Fiction'dı ve acayip bir yere soktu beni kafa olarak. Yani işin içinde bilim de var, kuantum fiziği de var. İşte çift yarık deneyini bir canavara dönüştürmüştüm ben aslında basitçe. Öyle bir şey anlatmıştım. Şimdi o birine ilham olacak. O daha iyisini yapacak. E, o internette bizim karşımıza çıkacak. Çünkü bence artık e, bu işlerin satışı da çok zorlaşmayacak diye düşünüyorum. Yani YouTube neredeyse ana medya gibi bir şey geliyor. Ben haberleri, her şeyi oradan izlemeye başladım artık. Ve deli gibi A I kısa filmler çıkmaya başladı şimdi orada ve hiçbiri şey değil. Alışıldık filmler değil. Hepsi bir şey üstüne bir şey koymuş. Hepsi bir şey katarak gitmiş.
Sınırları genişleten yaratıcılık ortaya çıkmaya başlıyor, değil mi?
Çok çok. Bence yaratıcılık acayip bir yere gidiyor yani.
Çünkü eskiden böyle bir fikrin varsa dediğin gibi teknik olarak çok pahalı, zaman yok.
Tabii.
Ee, biri ona inanacak ve ticari bir değer olması lazım. Anca o zaman hayata geçer belki bir ihtimal ama şimdi yaratıcı vizyon olduktan sonra, istek olduktan sonra hayata geçmesi hakikaten e, mesafe çok kısaldı hayata geçmesi ve hızlıca tepki de alabiliyorsun.
Aynen. Tabii. Tabii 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 aynen.
Belki e, dediğin gibi yeni janraların yepyeni izleyicileri, yeni kategorilerin yepyeni e, takipçileri olacak önümüzdeki dönemde.
Kesin.
Peki biraz filme gelmek istiyorum.
E, Tesseract dedin.
Hı hı.
Çok yakın zamanda onun lansmanını yaptınız.
Evet.
E, çok yenilikçi tarafları da var. İşin içerisinde ünlü oyuncular da var.
Aynen.
E, biraz onun hikayesini anlatır mısın? Bir de o yani biraz mutfağını anlatmanı istiyorum. Yani o onu üretim sürecini nasıl yaptın?
Olur.
Neler kullandın? Nasıl nasıl bir süreç geçti?
Ee, aslında benim altı yıl önce yazdığım bir hikayeydi. Ee, film yapma imkansız olduğu için roman mı yapsam falan onları düşünüyordum. Sonra bu yine A I ile birlikte ben de A I'nin şeyi gibi oldum. Ana savunucusu gibi oldum ama gerçekten öyle yani. Benim hayatımı kurtardı yani. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, ufak ufak ben hep Tesseract'tan bir sahne denedim şeyde.
Her modelde, yeni bir model.
Yeni bir tool çıktı. Her modelde şu oluyor mu, bu oluyor mu hep deniyordum zaten. Başladığımızda da senaryoya müdahale edeyim dedim. Hani A I ile yapılabilir şeyler üzerine çalışayım dedim. Ee, hiçbir şey değiştirmem gerekmedi. Çünkü hepsi A I ile bir şekilde yapılabiliyordu. İşte V O üçün çıktığı zamanlar o. Ee, sonra başladım. Karakter devamlılığını tutturmak için e, işte JSON promptuyla yazıyordum promptları. İnanılmaz daraltmam gerekiyordu. Yani e, oradaki yapay zekaya alan tanımamam gerekiyordu. Saçı bu, kıyafeti bu, arka plan bu, duvar bu, açı bu, işte kaç milimetre lensle çekildi falan tüm detayları veriyordum ve karakter devamlılığını öyle yakalıyordum. Ee, sonra karakteri ta- tasarlıyorum. Ee, onun hikayesini yazıyorum. Geçmişte nasıl bir karakterdi, bu nedir, ne değildir. Fiziksel özelliklerini ona göre belirliyorum. Ee, yan karakterleri tasarlıyorum. Ee, storyboard'u çiziyorum. Storyboard'a göre artık, yani storyboard'lar çizmeye gerek yok. Key visual'lar çıkartıyoruz artık. Yani bu görsel hareketlenecek, bu görsel hareketlenecek ve aslında storyboard çıktığında filmi görebiliyoruz orada. O çok güzel bir şey. Daha sonra e, sahne sahne yapıp sonra kurguya geçiyorum. Sonra color yapıyorum. O şekilde ilerliyor. E, yaparken de yapımcım Bihter Günaydın şeyle e, Bodrum'da Özcan Deniz'le buluşuyor. Diyor ki ya bak böyle bir şey yapıyoruz. O zaten beni acayip motive etti. Çünkü ben korkuyordum oyuncuların tepkisinden, Hollywood'daki e, tepkilerden dolayı. Özcan Deniz de diyor ki ya beni de dahil edin buna. Beni aradı böyle güzel bir haberim var diye. Ya dedim şaka mı bu, müthiş. Sonra düşündüm nasıl dahil edeceğim ya dedim. Çünkü <laughs> e, yani ünlü, şimdi ünlü yüzü de kullanmak çok zor ya.
Yeniden yaparım. <laughs> Evet.
E, sürekli şey çıkıyor. Ya dedim tamam yaparız bir şekilde bunu. Neyse işte dijital klonunu oluşturmaya başladım. Bir kere şey çok ilginçti. Şimdi sıfırdan mesela benim o iz, iz diye bir karakter yarattık. İzi yaratırken gerçekte var olmayan bir şey ya. Bir karakter ya. Hayal ettiğim gibi gözü böyle olsun, işte çenesi böyle olsun falan hepsini veriyorum. Şimdi Özcan Deniz'i ben çocukluğumdan beri biliyorum. Şimdi Özcan Deniz'i şey bir adam yapayım dedim ya. Böyle e, işte bir dev, işgal edilen devletin başkanını oynuyor.
Dizide. Ya dedim böyle şey Dwayne Johnson gibi bir şey olsun. Ee, acaba dedim şurasını böyle mi yapsam, burasını böyle mi yapsam falan. O sıra benim liseden arkadaşım Ercai'den de tanışıyorduk. Akın Akınözü'yle konuştum. Çünkü Özcan Deniz'in o tepkisi beni çok acayip heyecanlandırdı. Ya dedim böyle böyle bir şey. Acayip sıcak yaklaştı. Ee, ve bayağı heyecanlıydı yani. O beni bir daha motive etti yani. Sonra onunla birlikte konuştuk ettik falan. İşte dedim abi senin böyle kolunu protez yapalım. Tek gözün dedim katarak böyle ilerlemiş olsun falan filan. Çünkü dedim çok savaş görmüşsün bilmem ne falan. Sonra onun dijital klonunu oluşturduk. Ee, bu dijital klonuna aktarma sürecine başladık. Ve ee, ben öncesinde denedim tabii. Mutfakta böyle kendi kendime bir şeyler deniyordum ediyordum falan. Çalışıyordu ama profesyonel kamerayla, doğru arka planla, iyi ışıkla kaydedince birebir aynısı çıktı ve dedim ki bitti bu iş. Yani ve şey çok güzel zaten yapay zekada. Yeni bir model çıkıyor, bir şey deniyorsun. Daha önce bitmemiş bir iş. Aa bitti bu iş diyorsun. O bitti bu iş lafı zaten şey yapıyor. Bir kez daha seni motive ediyor.
Yeni bir zıplama.
Yani şeyi anlamında da sürekli üretime motive eden bir şey.
Aynen.
O da çok iyi. Ve e, senaryoya artık iki tane celebrity dahil ettik. Bu sefer şey, emsal bir şey yok. E, dünyada yok yani. Ve bir sürü yeri arıyoruz, ediyoruz. Hukukçularla görüşüyoruz bu yapay zeka üzerine çalışan falan. Nasıl bir sözleşme yapacağımızı bilemedik. Özcan Deniz ve Akın Akınözü'yle. Ondan sonra biz böyle işte İngiltere'den bir yerlerden falan bununla ilgili çalışan insanlarla, hukukçularla görüştük. Ve dijital klon haklarının devri üzerine bir sözleşme hazırladık. Ve şimdi o sözleşmeyi biz artık yurt dışına işte Fransa'dan isteyen oluyor, oraya gönderiyoruz.
Şablonu siz hazırlamış oldunuz.
Yani emsal olduk. Bir kere bu acayip gurur verici bir şey. Ve mesela Özcan Deniz'in, ya beni en etkileyen şey o. Şimdi Özcan Deniz'in Güney Amerika'da, e, Arap ülkelerinde, Avrupa'da falan acayip bir kitlesi var. Akın'ın da keza öyle. E, şimdi Özcan Deniz'in Türkçe oynamasını istemiyorum orada. Ama İngilizcenin de şey olmaması gerekiyor. E, Türk aksanıyla olmaması gerekiyor. Türkçe oynadı. Bir A I tool'la o Türkçe konuşmasını İngilizceye çevirdim. Bu sırada tüm tepkiler, ses, jest ve mimikleri koruyor. Sadece konuşmayı İngilizceye çeviriyor. İngilizceye çevirdim. O videoyu input olarak alıp dijital klonuna aktardım. Bir baktım Özcan Deniz acayip İngilizce konuşuyor. İri yarı bir devlet başkanı falan. Dedim ben mi yaptım ya bunu? Yani acayip bir şeydi. Yani bu inanılmaz bir güç bir yandan da.
Müthiş bir şey. Bence bu da bizim yani kültürel olarak çok böyle adapte olabilme yeteneğimizin fark yarattığı zamanlar.
Aynen.
Çünkü oralarda çok daha büyük organizasyonlar, ağır işleyen e, yapılar, e, bizim kadar da risk e, alma eşikleri yok.
Yok. Aynen.
Biz bence o inovatif, yenilikçi ve farklı bakabilme kaslarımızı kullanabileceğimiz bir zaman.
Evet, evet. Aynen öyle.
Sınırların kalktığı bir zaman hakikaten şu an çok fark yaratılabilecek bir alan. Zaten sen de onu hakkıyla yapıyorsun, bizi temsil ediyorsun, bizi de gururlandırıyorsun. Son bir soru sormak istiyorum.
Hı.
Ee, harika örnekler verdin. Gerçekten konuştuğumuz gibi yapay zeka ile ilgilenen insanlar için, yenilikçi insanlar için, risk alan insanlar için, e, kendi geliştirmeye açık insanlar için, bu alanda hayalleri olan insanlar için yepyeni boş bir aslında kanvas var bir şeyler üretmek için.
Hı hı.
Bu alana merak duyan, ilgi duyan yazar, sinemacı, genç arkadaşlarımıza bir şey önermek istesem onlara ne önerirsin?
Valla birinci olarak e, yazdıkları hiçbir hikayeyi e, birine beğendirmek için yazmasınlar. Birinci şeyim o olur. Yani e, hissederek, içine girerek yazmaları bence birinci şey. E, benim birinci önerim o olur. İkinci önerim de kimseyi dinlememeleri. Bir fikrin var, bir düşüncen var ve yapmak istiyorsun. Onu yapamayacağına dair herhangi bir düşünce böyle kırıntısı bile biri sana vermek istiyorsa uzak dur. Benim e, şeyim o. Çünkü hayatım boyunca hep böyle hayal ettim, hayal ettim. Hayal... Hiç kimseden e, çok nadir insan çıktı da o destek verenler de şey destek veriyordu. Hani böyle mantık dışı bir şey düşünüyor ama hani biz destek verelim bakalım nasıl olacak. Mesela babam gibi. Adam hayatı boyunca anlamadı benim ne yaptığımı <laughs> ve hep destek verdi. Anlamıyorum ama okey dedi. Yani yapacağım bir şey varsa söyle dedi. Ama genel olarak hep şeydi. Moral bozma yönelik. Ve ben bunu hiçbir zaman anlayamadım. Bir insan sana geliyor, bir hayalini anlatıyor. O kişiye niye onu yapamayacağını anlatırsın ki? Bundan daha korkunç, daha toksik bir şey olabilir mi? Ee, ve ne yazık ki şey bizim ülkemizde özellikle ben çok denk geliyorum. Ee, yaş hiyerarşisi diye bir şey var. Ee, eğer elli yaşındaki biri o güne kadar senin hayal ettiğin şeyi başaramadıysa senin başaramayacağını düşünüyor. Onu, yani o benim hocam, o benim abim, bunları bir kenara bırakıp önce inandığın şeyi yaz. Kimseye beğendirme gibi bir derdin olmasın. Önce kendin beğen, ona kendin inan. Daha sonra da kimsenin kimseyi inandırmaya çalışma. Çünkü artık devir de değişiyor. Eskiden e, işte asansöre binip on beş saniyede anlatayım. Acayip acayip tak- taktikler veriyorlar sana. Öyle bir şeyin yok. Artık bunu yapma lüksün var. Yapma şansın var. E, onun peşinden git. E, ve şey pes etmemek. Üçüncü şey pes etmemek.
Hayallerini bırakma. Bir gün e, o hayali gerçekleştirecek an gelecek. Sakın bırakma ve devam et diyorsun.
Gelecek aynen.
Gerçekten çok ilham vericiydi Erim. Yani başarıların devamını diliyoruz. E, Hem Türkiye'de hem yurt dışında yaptığın işler gurur verici.
Umarım.
Eminim e, sana dediğim gibi e, senin de destekleyeceğin genç arkadaşlarımız katılır. Ve Türkiye bu alanda yapay zeka ve yaratıcılık alanında senin yaptığın işler gibi yeni işler yapar, yeni atılımlar yapar ve biz de daha fazla gururlanırız.
Umarım. Valla ben de çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Çünkü bu destekler de çok önemli bizim öne çıkmamız için. <clears throat> Zaten Google'ın yani şurada bahsettiğim şeylerin yüzde sekseni Google'dan gelen. Yani hiçbir şey yoksa mesela Notebook L M, şimdi konuyu da çok uzatmak istemiyorum ama ona bir değinmem gerekiyor.
Onu bir değinmemiz gerekiyor. <laughs>
Çünkü iki haftadır yani e, bence çok çoğu insan farkında değil daha böyle bir şeyi. E, ben YouTube'dan, internetten makaleler buluyorum ve bunun şey önemi yok. Fransızca olabilir, İngilizce olabilir, İngilizce bilmiyor olabilirsin. Sana Türkçe de yapabiliyor şeyi. Herhangi bir konuda sana bir podcast oluşturan bir araç var ve bu aracı Kullanmak gerekiyor. Yani hiçbir şey yoksa mesela ben işte PlayStation oynarken televizyon sesini kısıp e, yanıma koyuyorum. Diyorum ki şu konuyla ilgili bir podcast yarat bana ve inanılmaz bilgiler veriyor. E, uyurken dinliyorum, otobüste dinliyorum falan. E, bu çocuklar için de çok eğitici, gençler için de e, her yaşta insan için acayip ilham verici bir şey. E, ben valla Google'a acayip teşekkür ediyorum o noktada.
Biz teşekkür ediyoruz. Tüm ürünleri hakkıyla kullandığın ve güzel işler çıkardığın için. Ee, Google ile yapay zeka sohbetleri çok değerli konuklarıyla devam ediyor olacak. Hoşça kalın.